Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle anlatsam film olur Kral Şakir kitabıyla devam edeceğiz. Şimdi kitap böyle. Arka bakalım, mavi taraf. Mavi taraf. Kitabın sahibi Emirhan yazdım. Kral Şakir oyun zamanı filminin fragmanı. Şöyle. Şöyle. Bir tane de şöyle var. Hop şöyle. Şöyle var. Tamam. Şöyle. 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 Bu arada ben elektro arkadaşlar. Ne taraftan çeksem anlamadım. Böyle arkadaşlar. Ondan sonra böyle. Ondan sonra böyle. Arkadaşlar devamını siz okursunuz. Ama lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Elektro'dan selamlar. Bay bay.